Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft'ta birbirinden farklı Creeper'ların olduğu bir video ile karşınızdayız canlar. Öncelikle video başlamadan Yusuf Emir.
Efendim.
Canım benim, bu video kaç like istiyoruz?
beş bin like istiyoruz.
Aynı öyle canlar, lütfen bu video çok güzelden beş bin like bir atmayı unutmayın. Ayrıca kanaldaki videoları izleyip abone olmayan büyük bir kesim var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın ki videolardan ilk haberdar olun. Bu arada ilk beş dakika çatı yorumlara kalp çıktı atacağız canlar. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi buradan standart bir odun toplayalım. Kendimize bir kılıç yapalım Hüseyin Emir. Tahta bir kılıç.
Hmm, kılıç.
Evet, tahta bir kılıç yapalım. Hiç olmazsa creeperlarla savaşırken onları bir tahta kılıç indir, indirmiş oluruz. Dur. Hop, ben yaptım. İki tane odun yetiyor lan, niye topluyorum o kadar?
Yetiyor mu?
Şimdi
Ben, ben üç tane diye hatırlıyorum. Oğlum ben kendime de şey ya kendime de şey yaptım ya.
ben önce,
Kılıç mı lazım?
evet, kılıç lazım. Ben bir tane Lucky Creeper spawn ediyorum bak.
Tamam. Lucky.
Hop. Ana, Creeper bak, çok güzel. Patlamasın. Ana.
Aa, o! Oğlum.
Patlayınca mı çıkıyor? Aa!
Yo hayır.
Yusuf Emir.
Pa- patlayınca mı çıkıyor?
Efektlere bak.
Oğlum bir tek sende var.
Evet, patlayınca dibinde patlaması lazım. Aha! Al. Keskinlik çıktı. Bozayım oyunu. Tık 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 tık.
Aa, burada kaldım, yardım et. Yardım et oğlum.
<laughs> Dur, çıkartmaya çalışıyorum.
La yardım et. Oğlum öldüm.
<laughs> T P de benim yanıma. Dur. Of, biraz fazla abartmış olabilirim ya.
Oğlum bu ne?
Hop. Aa!
Oğlum, oğlum bu ne?
Bu ne? Ana! Oha, yünlere bak.
Oğlum bir sürü domuz çıktı ya.
Bunlar açamam kadar yünü ya, at şunları.
Bence ölünce iyi böyle, acaba hangisi?
Ha.
Oğlum ölünce ne farkı var? Patlayınca ne farkı var? Tam olarak onu algılayamadım.
Ölün, öl, öldüremedi ki daha hiç. Dur bir deneyelim.
Öldürdük ya oğlum bak. Öldü işte.
Deneyelim.
İtem. Bak.
Ö ölmüyor, ölmüyor bak. Bekle bir. Ben öldüreceğim. Bekle.
Bak.
Yumur yumurtası düşüyor öldürünce.
E, tekrar ya öldür.
Bekle. Bak, patlayınca böyle. Öldürünce yumurtası düşüyor.
Ha, her türlü patlaması lazım yani, anladım, tamam.
Evet. Hop güm. Güzel ya. Bu kenarda dursun, video sonunda buna uğraşırım. Şimdi Angel Creeper. Aa, patlıyormuş bu.
Aa, çiğ.
<laughs> Göğe yükseliyor şu an.
Aa!
Hop. Tamam, patlayınca hasar da veriyormuş. Demek ki neymiş? Creeper'ı uzaktan patlatacağız. Hani ucundan hasar yiyeceğiz. Ucundan bekle. Şöyle ucundan ucundan. Heh, iksir attı. Aa, yiyemedim onu ya.
Sen peki öldürürsek bu da mı yumurtasını veriyor? Oğlum ne oldu?
Evet, büyük ihtimalle. Hop, iksir atıyor yukarıdan ama efekt vermiyor bize.
Bir öldürelim bakalım.
Tamam, öldürelim. Şöyle koydum. Bir dakika. Bu bir, iki, üç.
Ama olmadı.
Öldüremedim. Öldürdüm. Güç iksiri.
Oo.
Çok güzel iksir veriyor.
Güzel. İksir.
Şimdi sıradaki
Angel değil, iksir Creeper'ı.
Kek Creeper'ı. Ana, çok güzel bu. Patlayınca ne oluyor?
Aa.
Yum Yumurta çıktı.
Buğdayla onun patlamadı. Patlamadı ama ben öldürdüm.
Patlayınca pasta çıkıyor içinden.
Aa, oğlum ben niye öldüreyim ki o zaman? Ay tavuk.
Ama hasar da veriyor işte. Sıkıntı orada.
X P de veriyor.
Evet. Bunları şöyle kenara koyalım.
Bence gayet iyi. Ben beğendim bunu.
Ore Creeper. Aa, bu çok güzel. Aa, bu çok iyi lan.
Aa! Aa elmas! Öldürünce ne oluyor?
Oha!
Bu kadar.
Isınmış.
Mesela bir kere daha koy. Mesela elmas çıkar mı acaba?
Deneyelim. Uzak dur biraz. Hop çıktı.
Elmas.
Elmas çıktı. Patlasın. Oğlum çok iyi ama ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Öldürmek daha kötü çünkü eğer kazma varsa her türlü elmas alırım ki buradan.
Ama öl e, şey evet, buradan garanti elmas çıkıyor. Bak sabit.
Evet işte sabit.
Bayağı güzel ya.
Bu bayağı iyi oğlum. Ben bunu inanılmaz beğendim.
Fire Creeper. Az çok tahmin ediyor zaten. Yani.
Patlayınca ooo.
<laughs> Yakıyor. Yağmurdayız. Birazdan sönersin. Olmadı şu arkandaki <laughs> suya gir.
Ay. Aa.
Olmadı suya girersin.
Tamam. Şey, şey öldürünce ne oluyor?
Ha, onu denemedik doğru. Uzak dur. Oğlum bu da tam böyle şey ya.
Tamam.
Çıksa da göremeyiz ki.
Harbiden her türlü yanıyor. Bu çok şey.
<laughs> Friendly Creeper. Aa!
Aa merhaba.
Ne haber lan? Öldürdü adam direkt.
Oğlum bir şey çıkmadı ya.
Bir dakika dur. Vurayım. Aa, adam lan. Hiç sal. Aa, bir dakika. Fire Friendly. Lan ben niye yardım ettim o zaman sana? Yok ya, friendly tam şey. Enayi.
<laughs> Enayi. Öyle denmez ama.
Enayi. Tam enayi. Ghost.
Aa barut çıktı.
Normal. Ghost Creeper. Ana. Bu ne lan?
Aa.
Oo. Bir dakika, tam tahmin ettiğim şey olabilir belki.
Oğlum. Bence görünmez yapıyor.
Yo, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Çok hızlı aş.
Ha ben de ben ben de patlayınca falan gör, öldürdük mü hiç bunu daha önce?
Öldüremedik. Barut çıktı.
Öl barut.
Barut çıktı. Çok da güzel sayılmaz ama güzel yani gene. Mini Creeper. Ana bu ne lan?
Bak.
Oha.
Oo.
Normal Creeper kadar patlıyor oğlum bu.
Aa oğlum bu ne?
<laughs> üç çarpı üçlük patlıyor bak. Tam olduğu bölge. Temiz.
Güzelmiş ama bu, bu da güzel.
Bayağı güzel. Bunu da al şöyle.
Favorim mor.
Şimdi Wither, Wither'ı en son koyayım dur. <laughs> Wither'ı en son koyayım. Nature. Çimen yapıyordur büyük ihtimalle bu. Ana çok güzelmiş bunun tasarımını. Bırak da bir
Aa öldürünce ağaç çıkıyor.
bir dur patlamasını göreydik. Hop. Oha.
Aa oğlum bu da bu da çok iyi.
Bu çok iyi harbiden. Direkt ağaç çıkıyor.
Hop direkt ağaç.
Şey yapsam şöyle, şöyle yapsam ne olur?
Harbiden.
Ağaç var mı? <laughs> Vallahi ağaç var mı yaparsın bunda.
Vallahi ağaç farmı yaptık harbiden. Şu an kadar öldürüp daha iyi bir şey çıkan olmadı değil mi? Hepsi patlayınca daha iyi.
Evet, hepsi patlayınca daha iyi çıkıyor. Ice Creeper. Buz yapıyordur tahminimce. Oo!
Direkt kar biyomu oğlum.
Lan! Ben bir tane spawn ettim.
Oğlum bu öldürünce kar verdi bana ya. Kar topu.
E ne güzel. Onu vur. <laughs> Ama tasarımı çok güzel.
Yani bura güzel, bayağı güzel.
Bayağı güzel tasarlamışlar ya. Baksana şuna. Aşağı uçurayım ben seni. Hop.
Buz çıktı.
Buz ve kar topu aynen.
Hop hop hop. Gel. Şimdi Mega Creeper, Slime Creeper, Electrical, Blaze ve Wither.
Mega.
Evet. Mega Creeper değil, önce Slime Creeper.
Zıplıyor.
Zıplıyor lan. Lan oğlum üstüme niye atıyor?
<laughs> Ya ya. Bence öldürünce slime, bence patlayınca slime çıkıyor. Aa çıkmadı.
Oo, oğlum bayağı vuruyor.
Aa çıbık.
Çok vuruyor ama. Bak. Çok geniş alanı patlatıyor aşırı.
Oo! Full canım vardı ha.
Bir de çok geniş alanı patlatıyor. Az bir şey de değil. Ben az önce bir şoka girdim zaten. Bu en iyilerinden biri bence. Şey electrical. Ay! Lan bu, bu pil olmuş. Aa!
Oo!
Oğlum ne oldu da oldu, bir dakika. Ölünce mi yıldırım çarptı? Ha yok, saldırısı bunun yıldırım.
Bunda patlama yok mu?
Bunun saldırısı yıldırım galiba. Patlıyor da. Patlıyor, ölünce yıldırım çakıyor. Oğlum bu çok güçlü be. Blaze.
Ee, bu ölmüyor mu yani? Hiçbir zaman Blaze.
<laughs> Yakıyor.
Wow. Su.
Yakıyor. Çok fazla yakan creeper eklemişler ya. Aşırı fazla yanıyor. Şimdi Mega ve Wither var. Önce hangisi?
Wither.
Hangisi? Wither mı?
Wither.
Koydum. Oha. Oha.
Oğlum bu ne?
<laughs>
Oğlum bu neydi? Ama ben bunu öldürmek istiyorum ya.
Bir dakika, uzak dur bir bakayım. Ah, hayır. Aa, o.
Oo.
O tamam tamam tamam. Ona bulaşılmaz. Ona bulaşılmaz.
Dur dur bir dur ya. Şey, öldüreceğim ben seni.
Oğlum ona bulaşılmaz ya. Çok fena vur. Öldürebileceğim onu, yok. Zaten kafa kafasına tek yiyecek şimdi bak.
Zor ama olsun deneriz.
Bekle, ben de gidiyorum yanına adamın. Hop hop hop. Oha, ölmüyor.
Patlayacak.
Ölmüyor. Boss oğlum mu bildiğin?
Ölecek. Oğlum boss ama ölecek yani eninde sonunda. Ölmeyen şey mi? Aha.
Hiçbir şey çıkmadı.
Ya şaka mı bu ya?
Gel mega. Hop kaçtım. Mega bu muymuş lan? Öldürünce ne çıkıyor?
Patlamıyor ki oğlum bu.
O bana odaklı çünkü.
Ha.
Öldürünce bir şey çıkmadı.
Öldü, hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmıyor.
Patlayınca oha. Kes, kesin bir şey olacak bu arada Hüseyin.
Durdu. Oğlum bu durdu. Bunda var ya kesin bir şey var ha.
Kesin bir şey. Bana bak, bana, bana bak. Bana bak. Heh. Oğlum bunda bir halt var ya.
Oğlum ee?
Oha!
Oha! Harbiden mega.
O ne? O neydi?
Harbiden mega.
<laughs>
Harbiden mega oğlum bu ne?
Oha, hiç beklemedim bu kadar patlamasını ben.
Ben de beklemiyordum.
Oğlum bayağı bir o charge'da böyle kendi bekliyor, böyle biriktiriyor içinde o.
Evet işte.
Şöyle bir yerde patlatsam ne olur? Patla bakayım olur. Önüme blok koyayım şöyle. Biraz kenara dur şöyle. Ö Oha ya.
Bak hadi abici. Oo! Oha harbiden. Harbiden. İstiyorum ya, ölmeyeceğim.
Hadi. Oh!
Oğlum öldüm ya.
<laughs> Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.